Evet. Bugün yine inşallah İmam Gazali Hazretleri'nin İhya Ulumuddin eserinden üçüncü cilt. üçüncü cilt sayfa yüz dokuz. Güzel ahlakın fazileti, kötü ahlakın yerilmesi. Evet. Cenab-ı Hak pe- peygamberine ve Habibine onu överek onun nezdindeki nimetlerini ishar ederek buyurmuştur. <clears throat> Gerçekten sen pek büyük bir ahlak üzeresin. Gerçekten sen pek büyük bir ahlak üzeresin. Kalem Suresi ayet dört. Ayşe validemiz radıyallahu anh der ki, Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dı. Bir kişi Resulullah'ın güzel ahlakını sordu. Resulullah'tan güzel ahlakı sordu. Cenab-ı Peygamber ona cevap olarak şu ayet okudu. Sen bağışlama yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Araf suresi ayet yüz doksan dokuzu buyurdu. Sonra tekrar buyurdu. Güzel ahlak senden sıla-i rahmi kesen akrabana sıla-i rahim yapmak, seni mahrum edene vermek ve sana zulmedeni affetmekliğindir. Başka bir hadis-i şerif. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Yine buyurdu. Kıyamet gününde herhangi bir kulun terazisine konan en ağır şey ahlakın takvası ve güzel ahlaktır. Bir zat gelerek Resulullah sordu. Ey Allah'ın Resulü, din nedir? Diye sordu. Allah'ın Resulü, din güzel ahlaktır dedi. Aynı adam Resulullah'ın sağ tarafından gelerek, ey Allah'ın Resulü, din nedir diye sordu. Resulullah din güzel ahlaktır buyurdu. Sonra adam yön değiştirerek Resulullah'ın sol tarafından geldi ve din nedir diye sordu. Bu sualin karşılığı Resulullah buyurdu. Din güzel ahlaktır. Sonra aynı adam Resulullah'ın arkasından geldi ve ey Allah'ın Resulü, din nedir diye sordu. Sen anlamaz mısın? Din senin öfkelenmemendir. Bir ay Resulullah'ın Resulullah'tan ey Allah'ın Resulü şum nedir diye soruldu. Cevap olarak buyurdu. Ahlakın kötüsüdür. Bir kişi Resulullah'a gelerek <clears throat> bana vasiyet et dedi. Allah Resulü buyurdu. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Kişi dahasını söyle ya Resulullah dedi. Resulullah selam günahın arkasından e, sevap yap ki sevap o günahı silsin. Adam dahasını söyle ya Resulullah. Resulullah selam halka güzel ahlakla muaşere et. Halka, halka güzel ahlakla muaşeret et. Yani yüzlerine gül dedi. Evet. Davra, yüzlerine gül. Onlara karşı mütevazi ol. Onlarla beraber tabiatlarına uymayan siyasette yumuşak davran. Resulullah'tan soruldu.
Allah'ın Resulüne soruldu. Amellerin hangisi daha üstün ve faziletlidir? Cevap olarak güzel ahlak buyurdu. Başka bir hadis-i şerifinde Peygamberimiz şöyle buyurdu. Cenab-ı Hak bir kulunu yaratılış ve ahlakını o kulunu ateşe yedirsin diye güzelleştirmemiştir. Yani kulunun görünüşünü ve ahlakını güzelleştirdiği takdirde onu ateşe yem yapmaz. Evet. Fudeyl der ki Resulullah şöyle buyurdu denildi. Resulullah şöyle buyurdu. Filan kadın gündüzleyin e, oruç tutar, geceleyin ibadet eder. Fakat buna rağmen kötü ahlaklıdır, diliyle komşularını eziyet ediyor dedi. Resulullah şöyle buyurdu. O kadın hayır yoktur, o ateş ehlindendir. Karşılığını verdi. Ebu Derda der ki Resulullah'ı dedim şöyle buyurdu. Kıyamette insanoğlunun terazisine ilk konan nesne güzel ahlak ve cömertliktir. Cenab-ı Hak iman yarattığı zaman e, iman şöyle dua etti. Ey Allah, Allah'ım beni kuvvetlendir. Bu duasına binaen Cenab-ı Hak onun onu güzel ahlak ve cömertlikle takviye etti. Küfür yarattığı zaman küfür, küfür şöyle dedi. Ya Rab beni kuvvetlendir. Bunun üzerine Cenab-ı Hak kendisini cimrilik ve kötü ahlakla takviye etti. Resulullah buyurdu. Muhakkak ki Cenab-ı Hak bu dini kendi nefsi zatı için seçti. Sizin dininiz için ancak cömertlik ve güzel ahlak el verir. Dikkat edilsin. Dininizi güzel ahlak ve cömertlikle süslendiriniz. Evet, güzel ahlak ve cömertlik. Yine buyurdular. Güzel ahlak Cenab-ı Hakk'ın en büyük mahlukudur. E, soruldu. Ey Allah'ın Resulü, müminlerin hangisi iman yönünden daha faziletlidir buyurdu. Ahlakçı en iyi hangisi ise odur yani. Yine Resulullah buyurdu. Muhakkak ki sizler halkı, halkı, halkı mallarınızı zengin edemezsiniz ve memnun edemezsiniz. Binaenaleyh onlara güler yüz ve güzel ahlakla yardım edin, ediniz. Yani malınız bütün halk, halkın yardımına kifayet edici değildir. Fakat güler yüz ve güzel ahlakınız buna yeter. Evet. Yine buyurdular. Kötü ahlak sirkenin balı bozduğu gibi salih amelleri bozar. Evet. Kötü ahlak sirkenin balı bozduğu gibi salih amelleri bozar. Evet. Uzayıp gidiyor. Bu güzel ahlak daha çok uzun bir konu. İnşallah nasip olur tekrar bu konuya devam edebiliriz. İnşallah. Şimdilik bu kadar yeter. Ya Allah. Bismillah.